Herkese selam arkadaşlar. Bugün ilk facecam'li videomu çekiyorum. Selam. Bilmiyorum, şu an bende kasmıyor görüntü. Ama belki sizde kasıyor olabilir şöyle elime getirdiğimde falan. Yani çok azıcık kasıyor. Şimdi bugün Minecraft'ta bir şöyle. Oo, tamam. Bu kadar büyütebiliyorum. Ha, küçült lan. Lan. Küçült. Ay, <laughs> küçültelim. Şimdi şu kadar küçülsem yeter herhalde. Şimdi bugün Minecraft'ta oyunu bitirmeye çalışacağız. Part ikisi de gelebilir. Kaç dakika olmuş lan? Şimdiden bir dakika olmuş. Yeni bir tane dünya oluşturalım. Tamam. Biraz heyecan, biraz heyecanlıyım ilk facecam'li videom olduğu için. Böyle ara sıra siyah ekran olabilir çünkü şeye bakıyorum. Kaç saniye olmuş diye. Zaten önceki shorts videom, videomda da e, yüzümü göstereyim mi demiştim. İlk oyuna girdiğimde kasıyor. Ha, geldi. Gelmemiş. Ay. Hah, tamam. Oldu gibi. Oldu gibi dediğimde olmuyor ya. Hah. Karakterim nasıl? Yorumlara yazın. Şimdi ee, şöyle hala oyun kasıyor biraz.
Hemen şuradan koyunu bak. Oyun hala kasıyor. Neyse. Düzelir. Düzelir. on beş dakikada oyunu bitiremem yani. Part iki gelir herhalde. Birisiyle konuştum da oradaydı. O yüzden. Bir tane daha taş kırayım. Ben hep yirmi iki yapıyorum. Çünkü şuradan hem iki tane fırın hem de bir taş kazma bir de taş balta yapabiliyorum. Tamam. Bir tane köy bulsaydık keşke ya. Bu arada bir nokta yirmi bir nokta dokuzda değilim, o yüzden bakır almadım. Biliyorsunuz bir tane de uzun video atmıştım. Tamam. Aa, bir mağaraya gitsem olacak. Şuradaki mağaraya gideyim. Mağara. Aa, creeper. Dur bir dakika, oyun sesleri çokmuş. Biraz kasayım lan. Kontrolleri niye gittim?
Şöyle. Tuz yapsam güzel. Burada da mağara varmış ha. Önümü gör, önümü zor görüyorum. Sizin için e, bir hileleri açmam lazım. Sizin için yapıyorum. Heh. Ön, önümüzü görelim diye. Şuradan şöyle çakıl toplayacağım. Sonuçta Nether'a gideceğiz. Ah. Oh, mağaraya çıkabildik sonunda. Mağaraya. Ama dedim ben galiba. Ha, sarı odun. Hani bu koyu biliyor musunuz bilmiyorum da. Ee, sarı odunu kırıyorum. Görüşürüz. Arılar gelecek. Köpek var. Kemiğimiz olursa. Aa, kırık portal mı lan o? Bu nasıl kırık portal? Şimdiye kadar en garip Nether portalını gördüm ve sandığı nerede? Burada. Tamam, güzel. Tamam. Şunu atayım artık, gerek kalmadı. Zaten iki tane çakmağımız var. Aa, mağara. Galiba. Na, demir sandım da değilmiş.
Hayır, şimdi ölemem. Çok az canım var. Ölemem şimdi. Ve gece oluyor. İki tane varmış ya. Açlıkta sıkıntı. Orada inekler varmış. Burada bir beyaz koyun lazım çünkü iki tane beyaz yünüm var. Şuradaki ineklere gidelim. Ha, orada var. Oyun hala çok azıcık ara sıra ara sıra kasıyor. Başka yok değil mi? Yok. Şuraya bana baksın birazcık daha. Neredesin? Aa, orada lan. Geçmişim. Hı, burada. Bir bakayım. Kaç saniye olmuş? on dakika olmuş. Böyle iki dakika sonra filan videoyu bitiririm. Bir tane yatak yapayım. Tamam. Bu arada modsuz. Yani mod yok. Çok acıktım. Yani <laughs> oyunda acıktım. Galiba şu bitti ya. Evet. Bir dakika. Bunlar böyle pişiyor değil mi? Evet. on bir on iki dakika olmuş. Şimdi bitiririz videoyu.
Şunu da yiyeyim de. Acıkmışım. Böyle şuraya bir, bir alan yapalım. Şuraya bir, bir alan yapalım. Tamam. Uyuyalım. Sabah olunca videoyu bitirelim artık. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Ee, videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Hemen kapatayım. Bay bay.